Herkese merhaba. Önümüzdeki günlerde on bir ayın sultanı Ramazan ayı geliyor. İftardan sonra hafif ve lezzetli bir tatlı arıyorsanız bu meyveli kedidilli pastayı kesinlikle denemelisiniz. Dilerseniz meyveli kedidilli pastamızı hazırlamaya geçelim. İlk olarak uygun bir tencereye bir litre süt, bir çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta sarısı, üç tepeleme yemek kaşığı un, üç tepeleme yemek kaşığı mısır nişastasını alalım. Bir tel çırpıcı ile topaklanma kalmayana dek karıştıralım. Ardından ocağımızı açıp orta ateşte muhallebimiz koyulaşıp göz göz olana dek pişirelim. Pişen muhallebimizi ocaktan alalım, daha çabuk soğuması için bir kaba boşaltalım. Muhallebimizin üzerinin kabuklaşmaması için üzerini streçleyelim. Tamamen soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebimizin üzerindeki streç filmi çıkaralım. Muhallebimize bir paket krem şanti ilave edip mikserin yüksek devrinde üç dört dakika çırpalım. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Muhallebimizin üzerine küp küp doğranmış dört adet kivi ve iki adet muzu ilave edelim. İyice karıştıralım. Ben kivi ve muz kullandım. Siz dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Daha sonra yirmi altı adet kedidilli bisküvilerimizi süte batırıp dikdörtgen borcamımıza dizelim. Muhallebimizi borcamımızın her tarafına eşit bir şekilde yayalım ve üzerini düzeltelim. Pastamızı bir kenara alalım. Pastamızın ganajı için uygun bir sos tenceresine bir paket iki yüz milimlik sıvı kremaya alalım. Sıvı kremamızı kısık ateşte karıştırarak sadece ısıtalım. Ardından ocağımızı kapatalım. Kremamızın üzerine yüz gram çikolatayı ilave edelim. Ben yarı sütlü ve yarı bitter çikolata kullandım. Siz dilerseniz sadece bitter veya sadece sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Çikolatalarımız eriyene kadar karıştıralım.
Çikolatalarımız tamamen eridikten sonra ganajımızı ocaktan alıp ılımaya bırakalım. Ganajımız ılıdıktan sonra pastamızın üzerine dökelim. Pastamızın üzerini tamamen kaplayacak şekilde dağıtıp düzeltelim. Pastamızı buzdolabına kaldırarak en az iki üç saat dinlendirelim. Kıvamının daha güzel olması için mümkünse buzdolabında bir gece bekletelim. Dinlenen pastamızı buzdolabından alalım. Pastamızı dilediğimiz boyutlarda dilimleyelim. Üzerini dilediğimiz gibi süsleyerek servis edelim. Meyveli kedidilli pastamız o kadar lezzetli ki bir dilim asla yetmeyecek. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.